Bu yaşta alsalar özür dilerim, kusura bakmayın. İnşallah bunların işini yapar. Asıl önemli olan
Ama şimdi yandılara idam cezası verseler.
O patlamada bir oğlumu kaybettim. İki oğlum yaralı çıktı. İş yerleri tamamen yandı. Oğlumun altı aylık yavrusu arkasında yetim kaldı. Neden hem seviniyorum hem, hem üzülüyorum. Keşke hepsi yakalansa. Benim tek istediğim onların idam olması, idam cezası verilmesi. Böyle hapiste yatarak, gününü gün ederek değil, idam cezası istiyorum ilk günden beri. Çok bile kaldı. Keşke çoktan yıkılsaydı. En büyük acımız zaten orada geldi. Orada geldi bombalar. Burada düzenlendi. Canımızı yaktılar, ciğerlerimizi yaktılar. Evlatlarımızı bizden aldılar. Esad'ın Allah kahreylesin kendini, yok olsun. Başka bir şey diyemiyorum yani. İyi ki yok ettiler kendisini. Tabii ki devletimiz büyüklüğünü gösterdi. Çok şükür. Ee, İnşallah o birilerini de yakalayacaklar.
Yok abi. Bunlar ya.